Şimdi öncelikle Beşiktaşlı oyuncumuz Cenk Tosun'a geçmiş olsun diyorum. İnşallah ciddi bir durum yoktur diyorum. Evet, maça güzel başladık. Güzel bir ambiyans vardı. İlk yarı 4 gol gördük. Güzel oynadık aslında. Ama tabii ki futbolda her an futbolun kırılma anları var. Bu maçtaki kırılma anı da maalesef her zamanki gibi yine hakemin yaptığı bir hatayla oldu. Üçüncü golden önceki kesinlikle %100. Akşam herkes izleyip görecek bunu. Futbolun adaleti olmadığını, hakemlerin adaletinin de hiç olmadığını bugün gördük arkadaşlar. Yani hiç kimse kusura bakmasın ama bugüne kadar bundan 2 yıl önce de aynı adaletsizlikle biz bu takım küme düştü. Ve bugün yine aynı oyunlar oynanmaya başladı. Biz sahada topumuzu oynuyoruz ve güzel de top oynuyoruz aslında. Evet. Belki atamıyoruz ama attığımız zamanlar da çok. Hak etmediğimiz sonuçları alıyoruz. Güzel futbol oynuyoruz. Fakat maalesef saha dışı gerçekleşen işler bizi sonuca götürmüyor. Bugün çok net gördük. Erzurumspor bugün lideri yenebilecek güçte bir takımdı. Ama maalesef dediğim gibi 3. goldeki o kırılma anı, o el, herkes buna kanaat getirsin. Akşam da göreceğiz bunu, bakacağız. Futbolun kırılma anıdır, maçın kırılma anıdır. Ondan sonra da zaten yapabileceğin çok da fazla bir şey yok sonuçta. Biz arkadaşlar Erzurum'un 3-4 milyon taraftarı var ya, seveni var ya. Kimse bunların üzülmesini ister mi ya? Neden böyle oluyor? Ben bunu anlamakta zorlanıyorum. Ne istiyorlar bu Erzurum'dan ya? Bu şehirden ne istiyorlar ya? Bu şehir memleketin bekçisi, vatanın bekçisi. Yani biz burada soğukta, karda, kışta, çamurda eğer burada bu mücadeleyi veriyorsak lütfen bizi bize bıraksınlar. Biz pozitif ayrımcılık istemiyoruz. Yeter ki bize negatif işler yapmasınlar, başkalarına pozitif yapmasınlar. Bize yeter. Yani onun haricinde başka bir şey daha söyleyeceğim. Evet, memleketimiz sevenimiz de var ama sevmeyenimiz de var demek ki. Büyük takım tutabilirsin arkadaşım. Büyük takım tutma demiyor sana. Ama kendi şehrinde, kendi şehrin takımı sıkıntılı bir durumdayken sen tuttuğun büyük takıma burada alkış yapmak da çok büyük ayıptır diye düşünüyorum. Hak eden lider olur. Oynayamayan, sonuçlar iyi gitmeyen de kümeden düşebilir. Bu çok normaldir. Küme düşmek de normaldir. Lider olmak da normaldir. Kalmak da normal bir şey. Biz 7 maçımız kaldı. Kalan maçlarımızda kalabilmek adına, ligde olmak adına her türlü gayreti göstereceğiz. Ama ne olur diyorum, bizimle oynamayın diyorum. Biz sahada maçımızı oynayacağız. Gerisi takdir Allah'ındır arkadaş. Sen niye oynuyorsun benimle ya? Oynama.
Biz Allah'ın izniyle elimizden geleni yapacağız bu saatten sonra diyeceğim çok fazla bir şey yok netice itibariyle. Bizim şansımız, ligin şansı. Düşme hattındaki takımlar bu saatten sonra hep birbirleriyle oynuyorlar. İnşallah biz bu süreçten hayırlısıyla çıkmaya çalışacağız. Yani başka da emin olun üzgünüm, diyecek bir şey bulamıyorum. Takımımızı bugüne kadar destekleyen Erzurumspor sevdalılarına, gerçek Erzurumspor sevdalılarına ben çok teşekkür ediyorum. Yine bizi destekleyen Onursal Başkanımız Mehmet Sekmen Bey'e de teşekkür ediyorum. Günün sonunda, ligin sonunda bakacağız. Hayırlısı diyelim. Bu saatten sonra yapacak bir şey yok. Var gücümüze biz işimize bakıp ileri gitmeye çalışacağız. Ligde kalmaya çalışacağız. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz Sayın Başkan. Çok sağ olun.
Rica ediyorum.
Geçmiş olsun bir kez daha.
Rica ediyorum. Var mı sorunuz? Peki. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.